Selam hocam. ODTÜ'de en sevdiğin yemek?
Sporcu.
Gel ısmarlayayım.
Vallahi.
Evet, hadi gidelim. Evet, yemeğimiz geldi. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel, en sevdiğim yemek. Spor sonrası da çok tüketiyorum. Tavuk var, salata var, makarna var, pilav var.
Okulda spor imkanı var mı?
Var, evet. Baraka ve ODTÜ Kent spor salonlarında öğrenciler rahatla spor da yapabiliyor.
Evet arkadaşlar, menümüzün fiyatı 155 TL. 155 liraya dışarıda, ODTÜ dışında böyle bir şey yiyemezsiniz kesinlikle. Hem yeşilliğimiz var. Ben çok spor yapmıyorum gördüğünüz gibi. Ama kaç parça? 2, 4, 6 parça tavuk var arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Afiyet olsun. Yemeğimiz bitti. Ne düşünüyorsun?
Çok güzeldi. Beğendim.
10 üzerinden puanla.
8, 8,5 civarı bir şey.